13 Şubat 2023 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, uzak kaldığınız zamanlarda sizin kıymetinizi anlıyor. Sevgili Boğa burçları, acele ettiğiniz için istediğiniz gibi gerçekleşmeyen bazı şeyler kendiliğinden olacak. Sevgili İkizler burçları, bugünlerde insanlar size pişmanlıklarından bahsederlerse ve bazı geri dönüşler yaşarsanız hiç şaşırmayın. Sevgili Yengeç burçları, eski söyledikleriniz onu aslında çok mutlu etmişti. Sevgili Aslan burçları, sevdiğiniz bir kişi size özel paylaşım yapacak. Sevgili Başak burçları, İkinizin de birbirinizin duygularını anlayacağı bir olay olacak. Sevgili Terazi burçları, insanlarla olan ilişkileriniz olumlu yönde ilerleyecek. Sevgili Akrep burçları, kararlılığınızı gösterin, uzun zamandır aklınızda olan çok önemli girişimi artık yapmalısınız. Sevgili Yay burçları, farkına varmasanız da çok yakınlaştığınız birisi var. Sevgili Oğlak burçları, burcu yengeç olan birisi sizinle hoşunuza gidecek bir konuşma yapacak, hazır olun. Sevgili Kova burçları, size yaklaşmanın kolay yolunu bulan birisi var. Sevgili Balık burçları, eskiden olduğu gibi çevrenizde birçok hayranınız toplanacak. Günün sözü. Senin için bir başkasını bırakan, ilk fırsatta bir başkası için de seni bırakacaktır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.